Tekstil sektöründe işsizlik korkusu, bu uyarı çok geliyor uzmanlar tarafından, analistler tarafından, akademisyenler tarafından. Belli sektörler, sektörlerde işsizlik oranı ciddi oranda artabilir uyarısıyla karşı karşıya kalıyoruz. Öz İplik İş Sendikası Genel Başkanı Rafi AY'ın açıklaması var, aktarmak istiyorum. Küresel markalar e, Türkiye'den taşınıyor, üretim için başka ülkelere gidiyor. Yerli firmalar fabrikalarını taşıyor, yine Mısır gibi ülkelere. İstihdam zaten yüz otuz dört bin kişi azaldı. Tekstil emek yoğun bir sektör e, ve e, ciddi sıkıntılarla karşı karşıya. E, dolaylı olarak dört milyondan fazla istihdamımız var ve e, yakın dönemde sektörde işsizlik artabilir. E, tekstil gibi hizmet sektöründe, iç pazara çalışan birçok sektörde işsizliğin artabileceği uyarısı, uyarısı geliyor. Bunu da aktarmış olalım. E, diyor ki e, sendika başkanı Rafi AY, sektörde birçok işletme banka kredisiyle maaş ödüyor. Yani krediyle döndürüyorlar şirketlerini. Sistem böyle e, oturmuş. Dolayısıyla siz bu kredileri de büyük oranda kestikten sonra e, şirketleri maaş ödeyemez duruma bile getirebilirsiniz diyor. E, sorunlar yaşanabilir önümüzdeki günlerde ve aylarda diyor. E, maaşların bile çoğu zaman krediyle öde- ödendiğini biliyoruz. Bu bilinmeyen bir gerçek değil. Ama kredileri çok hızlı kestiğiniz zaman da işte e, ciddi sıkıntılara, çalışanları da etkileyecek sıkıntılara da yol açabilirsiniz. Konuşacağız, soracağız. <clears throat>